Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Galatasaray yönetimi, son haftalarda sahada sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Barış Alper Yılmaz için yeni bir sözleşme hazırlığında. Sarı Kırmızılı kulüp, milli futbolcusuna cazip bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Ancak bu anlaşmanın önünde tek bir koşul bulunuyor: oyuncunun mevcut menajerini değiştirmesi. Başkan Dursun Özbek ve yönetiminin, Barış Alper'e yıllık beş milyon euroyu bulan bir kontrat önerme planı olduğu öğrenildi. Üstelik bu rakam yalnızca garanti ücretle sınırlı değil, performans bonuslarıyla birlikte futbolcunun kazancı daha da artabilecek. Yönetim, sözleşmenin hayata geçmesi için menajer değişikliğini olmazsa olmaz şart olarak öne çıkarıyor. Bu sezon sahada oldukça etkili bir görüntü çizen Barış Alper, forma giydiği üç maçta üç gol ve üç asistlik katkı sağlayarak takımına doğrudan altı gole etki etti. Hem taraftarın hem de teknik ekibin güvenini kazanan yirmi dört yaşındaki oyuncu, yükselen form grafiğiyle Galatasaray'ın hücum hattındaki en önemli kozlarından biri haline geldi. Galatasaray cephesinde tüm gözler şimdi Barış'ın vereceği kararda. Menajer tercihini değiştirirse, hem kulübüyle uzun vadeli bir bağ kuracak hem de kariyerinde ekonomik açıdan önemli bir adım atmış olacak. Süper Lig devinin bu hamlesi, transfer piyasasında da büyük yankı uyandırmaya aday görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.